Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabını kaldığımız yerden tercüme etmeye devam ediyoruz. Evet. İbhath, sen ara, araştır. Niyi? An bazı esma'it durus. Ders isimlerinin bazısını. Elleti ol bir ders ki tedrusuha. Görmüş olduğun, okumuş olduğun, öğrenmiş olduğun. Öğrenmiş olduğun ders isimlerin bazısını ara. Kema fil misaleyn, iki misalde, örnekte olduğu gibi. Thümme arrifha, sonra onları tanıt. Nerede? Fil feragati, boşlukta. Ednahu, aşağıdaki boşlukta, burada. Nasıl tanıt? Buraya bağlantı yapıyoruz. Müsteinen, yardım alarak, faydalanarak. Nereden? Bittemrini sabiki. Geçmiş olan önceki alıştırmadan yardım olarak aşağıdaki boşluklara onları tanıt. Evet, şimdi buranın manasını yazalım, sonra devam edelim. Evet, burayı buraya tercüme ettik. İki örnekte olduğu gibi, iki örnekte olduğu gibi görmüş olduğun, olduğun manasını veren burada elleti. Görmüş olduğun, e, okuduğun, öğrendiğinde diyebiliriz. Bazı ders isimlerini, bazı ders isimlerini araştır. Normalde ibhath ara demek. Burada araştır daha münasip oluyor. Sonra thümme. Evet, thümme burada, arif burada, burada yan yana ama burada thümme burada, tanıt burada en sonda. Yani Türkçe ile Arapçanın cümleler toplanırken bu şekilde. Fiiller başta olur. Türkçe'de toplanırken sonda olur. Burada başta, cümlenin başında ama sonda. Thümme arifha fil feragati ednahu müsteinen bit temrini sabık. Sonra thümme önceki, önceki sabık alıştırmadan bit temrin yardım alarak müsteinen aşağıdaki ednahu boşluklarda fil feragat tanıt. Arifha, onu tanıt. Yani tanıt buraya yaz manasında olabilir. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde kelime kelime mana verdiğimiz zaman çoğu zaman Arapçada Türkçe'ye tercüme edilirken sondan başlanır. Arapçada baştan yazılır. Türkçe'de okunurken, mana toplanırken sondan toplanır. Evet, devam ediyoruz. Üktüb esma'et durus. Derslerin isimlerini yaz. Bunu da tercüme edelim.
Evet, üktüp yaz. Esma'at durus, derslerin isimlerini yaz dedik. Dersül ulum, fen bilimi, fen bilimi dersleri. Dersül kimya, kimya dersi. Buraya ne yazdık? Dersu el-luga el-arabiyye, Arapça dersi. Dersu el-tarih, tarih dersi. Dersu el-riyadiyat, matematik dersi. Dersu el-luga Türkiye, el-luga Türkiye ve adabiha, Türk dili ve edebiyatı dersi. Ben Arapça olarak şimdilik buralara yazamıyorum. Siz videoyu durdurarak burada ne dedik mesela? Dersu el-luga el-arabiyye, Dersu tarih, Dersu riyadiyat, Dersu luga Türkiye ve adabiha. Burada dinleyerek buralara yazabilirsiniz. Burada ama Türkçelerini şu an için yazabiliyoruz. Arif dersek, dersini tanıt, dersini söyle. Evet, burada ne diyelim? Merhaben, ene Ahmet, ben Ahmet. Ene Ahmet, ene el-an fit ders, fit dersi tarih, tarih dersindeyim veya fit dersi el-luga arabiyye ve adabiha, Arap dili ve edebiyat dersindeyim veya ana fit dersi riyadiyat, matematik dersindeyim veya ana el-an fi dersi coğrafya, coğrafya dersindeyim. Buraya başka ne yazmıştık? Kimya ya diye buraya ne yapabiliriz arkadaşlar? Ekleyebiliriz. Yani ene elan, merhaben ene ismi Ahmet, ene elan fit ders. Fi ders el-luga arabiyye, fi ders el-luga Türkiye, fi ders el-tarih, fi ders el-ulum, fi ders kimya, fi ders biyoloji, fi ders el-coğrafya, fi ders el-tarih, bu şekilde yazabiliriz. Dersin isimlerini yazacağız. Devam ediyoruz. El-vahdetül ula, birinci ünite. Da sen koy. Neyi alamete sah. Sah yani doğrudur işareti koy. Nereye? Emamel kelimeti sahihati. Doğru olan kelimenin önüne. Nasıl koy? Müsteinen yardım alarak. Nereden? Orada bura neyle sormamız lazım. Ama cümlede o, o manaya geliyor. Nereden? Bir suver. Fotoğraflardan yardım alarak doğru kelimenin önüne doğrudur işareti koy. Nerede? Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. O zaman buranın manasını toplu şekilde yazalım. Evet, tercümesi bu şekilde arkadaşlar. Hemen hemen kelime kelime. Örnekte olduğu gibi kema fil misal, fotoğraflardan bir suvar faydalanarak müsteinen doğru kelimenin, kelime sahiha önüne emame Sah, doğru, işareti, alamet işaret koy da. Bunları şu şekilde yapabiliriz. Bakalım yapabileceğiz mi? Evet, bu şekilde arkadaşlar. Da, koy, alamete, sah, doğru işareti, emame önüne, kelimenin, doğru, doğru kelimenin önüne, müsteinen faydalanarak bir suvar fotoğraflardan gibi kema, fil misal örnekte olduğu gibi, olduğu gibi manası burada yok ama burada o şekilde bir mana çıkıyor. Türkçe'de tam ifade edebilmek için. Evet arkadaşlar, yani kelime kelime işaretledik. Artık buradan istifade edersiniz. Devam edelim şimdi. Evet, soruya dönecek olursak, hünne bayanlar için, ente sen, entünne siz. Burada hüm onlar. Doğru olan bu. Şimdi bunlara bakacağız. Burada hümse ve üç kişi ise burada da müennes, burada müzekker. O zaman burada ne diyeceğiz? Hünne diyeceğiz. O zaman burada hünneyi işaretliyoruz. Evet, şöyle bir işaret koyabildik. Şu şekilde burada hünne. Devam edelim. Burada muhatap olduklarını düşünelim. Müzekker. O zaman ne diyeceğiz? Entum. Burayı işaretliyoruz. Bunlar da yine muhatap ve müennes. O zaman entunne. Bu şekilde işaretliyoruz. Hepsinin de ben dediğini kabul edersek üç kişi olduğu için burada biz, nahnu münasip olur. Müzekker ve müennesin biz, nahnusu değişmiyor. Bu şekilde oluyor. Evet. Ente sen, nahnu biz, huve o, ene ben. Nahnu biz, hiye o. Huve ve hiye aynı mana. Ama müennes için burası müzekker için. Ene ben, enti sen. Ente müzekker için, erkek için. Bu da bayan için enti. Evet. Devam edelim. Ya da diğer sayfaya geçmeyelim. Burası uzuyor. Sayfa sayfa okuyacağımız için videolarda çok uzun tutmayacağız. Şöyle hatırlayalım burayı tekrar. Burada biz diyorlar. Nahnu. Burada müennesler biz diyor. Nahnu aynı kullanım. Burada karşımızda muhatap entüm. Üç kişi. Entünne yine üç kişi muhatap müennes için. Burada da hüm onlar. Burada zaten yapılmış. O zaman burayı da ona göre yaptığımız zaman hünne onlar. Bayanlar için bu şekilde söyleniyor. Şurayı tekrar okuyalım. Da alamete sah, savap veya sahih de kullanılabilir buraya. Emamel kelimeti sahihati müsteinen bis suvar kema fil misal. Örnekte olduğu gibi fotoğraflardan faydalanarak doğru kelimenin önüne doğru işareti koy.
Evet, burada ne demiştik? Merhaben, ene Ahmet, ene fit dersil luga arabiye, ene fit dersil fizya, ene fit dersil riyadiyat, ene fit dersil tarih, ene fit ders el lugat Türkiye ve adabiha diye buraları ne yapmıştık? Yazmıştık. Evet, burada da dersul riyadiyat, ders el lugat Türkiye ve adabiha, dersul tarih, dersul luga arabiye, dersul ulum, dersul kimya. Kitap e, ders isimlerinde bu şekilde buraya yazmıştık. Şuraya bakalım. İbhas, sen araştır. Bu bahase yebhathu. Sülasi mücerredin üçüncü babından emri hazır. İbhas, sen araştır. An bazı esma'it durus elleti tedrusuha. Görmüş olduğun bazı derslerin isimlerini araştır. Kema fil misaleyn, iki örnekte olduğu gibi. Thümme arrifha, sonra tanıt. Sonra tanıt. Fil feragati ednahu, aşağıdaki boşluklarda müsteinen yardım alarak bir temrini sabık, önceki geçmiş, geçmişteki alıştırmadan, önceki de diyebiliriz. Önceki alıştırmadan yardım alarak ne yap bunları? Buraya yaz, tanıt. Evet, burayı da yaptık. Bitiriyoruz arkadaşlar. kırk yedi ve kırk sekizinci sayfalarda bu şekilde tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.